Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı Eğitim İş Sendikası'nın birinci olağanüstü kurultayı devam ediyor. Sendika yönetimi için üç liste yarışıyor. Şimdi kameralarımızı Ankara'ya çeviriyoruz.
Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası birinci olağanüstü kurultayı sabah saatlerinde Ankara Kent Otel'de başladı. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı Eğitim İş Sendikası Yönetim Kurulu'na aday olan üç liste yarışıyor. Bu listelerden e, Hepimizin Sendikası grubu, on bir Haziran grubu ve Yol Arkadaşları grubu e, yarışıyor ve an itibariyle değerli izleyenler oylama işlemi başlamak üzere ve yanımda e, Hepimizin Sendikası grubundan Genel Başkan adayı Profesör Doktor Ömer Lütfü Değirmenci ve Merkez Yönetim Kurulu adayı Ankara'dan Hızır İnan hocalarımız var. Hemen ilk e, sözü Genel Başkan adayı Profesör Doktor Ömer Lütfü Değirmenci'ye vereceğim. Sayın Değirmenci, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, biliyorum efendim e, şu an an itibariyle oylama işlemi de başladı. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor kurultayda. Kurultay sabah saatlerinde başladı. Şu an nasıl gidiyor ve e, kendinizi de tanıtmak isterseniz buyurun, sözü size verelim.
Çok teşekkür ediyorum. E, hepimizin sendikası olarak e, seçimlere, e, genel kurula yönelik olağanüstü çalıştı arkadaşlarımız. Öncelikle bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Sabah saatlerinde başlayan genel kurulumuz şu saatte seçim süreci. Konuşmaların yapıldığı, aday tanıtımlarının yapıldığı bölümde bütün adaylarımız, e, hem bizim grubumuz hem diğer e, arkadaşlarımız eğitim işe yakışır bir e, genel kurul e, geçirdik. E, ortak söylemler e, çoğunluktaydı. E, buradan e, Cumhuriyet'in, Atatürk'ün ve Atatürk ilkelerinin koruyucusu ve kollayıcısı bir eğitim iş yeniden şekillenmiş oldu. E, bu anlamıyla birinci olağanüstü kongremiz e, büyük bir kazanımdır. E, hem eğitim çalışanları için hem ülkemiz için. Biz de e, karınca kararınca bu e, genel kurulda e, rol almış olmaktan dolayı onurluyuz, gururluyuz. E, seçimler e, akşama doğru belli olur. Ama kim kazanırsa kazansın, kazanan eğitim iş olacaktır. Eğitim işin kazanmasıyla da ülkemiz kazançlı çıkacaktır. Çünkü eğitim işin duruşu, durduğu yer bellidir. Emperyalizme karşı duruyoruz. Cumhuriyetin savunucusuyuz. Lozan Tapu Senedi senedimizdir diyenlerin bir sendikasıyız. Buradan da Lozan'ı itibarsızlaştırmaya çalışanlara bir gönderme yapmış olalım genel kurulumuzda. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam peki e, grubumuzun ismi Hepimizin e, Sendikası.
Evet.
Hepimizin Sendikası ismi nereden geldi, niçin geldi?
E tabii şimdi seçimlere hazırlanırken e, grubu ifade etmek için bir e, isim e, düşünülüyor. E, normaldir bu. E, orada arkadaşlarımızın değişik önerileri oldu. E, bir arkadaşımız da bunu ifade etti ve hepimiz e, çok sev- sevdik bunu. E, e, kulağa da hoş geldi. Onun e, esprisi de şu. <clears throat> E, biz asla e, ayrıştırıcı, ötekileştirici e, bir e, tutum içerisinde olmayan e, kişileriz. Dolayısıyla istiyoruz ki sendikada e, sendikal e, değerler dışında kalan, kimseyi ilgilendirmeyen e, değerler, örneğin siyasal tercihler, dini tercihler, mezhep, etnisite gibi tercihler e, ön plana çıkmasın. Bu sendika bütün bu değerlerimizle birlikte hepimizin sendikası olsun dedik ve adımızı böyle belirledik.
Evet. Şu an e, biliyorum heyecanlı bir bekleyiş içerisindesiniz. E, buradan Eğitim İş Sendikası üyelerine seslenmek ister misiniz?
Tabii seslenmek isterim. Ee, seçimlerde aday olmuş bir e, arkadaşları olarak, e, bir aynı zamanda bir şube başkanı olarak bir kere konuşmamda da belirttim. Eğitim işin böyle bir dönemde üyesi olmak zaten başlı başına bir onur e, mesele şeyidir, kaynağıdır. Dolayısıyla bütün üyelerimize e, ne kadar kendileriyle onur ve gurur duysalar azdır diyorum. E, Her bir üyemiz aynı zamanda bizim örgütlenme sekreterimiz gibi çalışmalıdırlar. Eğitim iş ruhunu Türkiye'mizin bütün coğrafyasına yaymak durumundayız. Orada her bir üyemize büyük görev düşmektedir.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, hemen yine e, hepimizin sendikası grubundan Merkez Yönetim Kurulu adayı Hızır İnan hocamıza mikrofonu uzatalım. O, e, hoş geldiniz yayınımıza.
E, hoş bulduk. E, ben e, Ankara Bir Nolu Şube Sekreteri olarak Ankara şubelerinin desteğiyle Merkez Yönetim Kurulu'na aday oldum. E, Eğitim işin tarihinde görülmemiş e, bir e, katılım var şu anda. E, iki yüz seksen delegenin iki yüz yetmişi e, şu anda genel kurulda bulunuyor ve oy kullanma süreci başladı. E, <clears throat> bundan önceki süreçte adaylar, bütün gruplar e, tanıtımlarını yaptılar. E, e, <clears throat> tanıtımlarını kendilerini tanıttılar, yapacakları şeyleri söylediler. Ama ortada tek bir ortak söylem vardı. Eğitim işin, Cumhuriyet'in, laik demokratik Cumhuriyet'in sendikası olduğu, Atatürkçü bir sendika olduğu özellikle vuruldu. Tam bağımsızlıktan yana bir sendika olduğu vurgusu yapıldı. Ee, ve e, Türkiye Cumhuriyeti var, var olduğu sürece e, onun bekasıyla birlikte eğitim işinde var olması gerektiği vurgusu yapıldı. E, bu anlamda biz e, kendimizi e, Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerini yetiştiren e, özgür bireyler olarak şimdi üç farklı e, grup çıktı. Bu arkadaşlarımız o üç farklı grupta Tercih yapmak durumunda kalacaklar. Ben kendimi tanıtırken söylediğim bir söz var. E, bu sürece gelirken olağanüstü sürece, malum ülkemiz olağanüstü koşullarda, o olağanüstü koşullar sendikamıza da yansıdı. Bu sendika e, yansıması hoş bir durum değildi. Ama tek sevindirici yanı olağanüstü kongre olduğu için katılım çok fazla oldu. Türkiye'nin her yerinden arkadaşlarımız geldi. E, elli bin üzerine üyesi olan bir sendikamız ve e, güzel e, bir demokrasi şöleninin içinde geçiyor. Ve bu e, söylediğim şuydu adaylarımıza, e, e, bütün üyelerimize, katılım sağlayan üyelerimiz, geçmişte e, bu çatışma sürecini yaratan e, grupları desteklemeyin. Artık kendi özgür iradenizi kullanın, vicdanınızın sesini dinleyin, bize de bir fırsat verin. E, zaten olağan genel kuruluşun on bir ay sonra olacak. E, bu olağan genel kuruluş sürecine kadar bizi de bir deneyin diye bir çağrıda bulunduk. E, şu anda e, sanırım e, blok listeler oluş var şu anda ama e, seçim sonrasında karma bir yönetim kurulu çıkacak gibi bir algı var bende. Yani çok küçük farklarla bir karma e, yönetim kurulu çıkar gibi. E, sürecin eğitim iş camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Eğitim işin umarım e, ya kesleşme sürecine girmez. Yani e, böyle çatışmalı bir sürece girmez. E, daha çok e, ulussever, yurtsever, e, Atatürk Cumhuriyeti insanların olduğu bir platform, bir eğitim sendikası ve üyelerimizin çoğu da yüzde yetmiş oranında kadınlarımızdan oluşuyor. O nedenle yönetim kurulu üyesi olacak arkadaşlarımızın kadınların da aynı oranda, eşdeğer oranda oraya girmesini ben arzu ediyorum. İnşallah yani yönetim kurulumuzda da kendilerine aynı şeyi bulurlar.
Evet. Şimdi e, hocam sizin de e, bahsettiğiniz gibi sabah saatlerinde başlayan olağanüstü kurultaya yoğun bilgi var.
Evet.
E, şu anda da an itibariyle oylama süreci başladı.
Evet.
E, bu seçimlerin e, şu anda sizce nasıl gidiyor ve değerlendirmesini yapar mısınız bize?
Şimdi oylama süreci başladı. Herkes kendini e, çok coşkulu atmosfer oluştu. E, yüksek tezahüratlar yapıldı orada e, her konuşmacının ardından. E, oylama süreci başladı. E, dediğim gibi e, herkes üç farklı grup aday oldu. Ama e, eğitim işli öğretmenler böyle blok oy kullanacaklarını düşünmüyorum. Yani özgür iradelerini e, birilerinin e, vesayetine teslim edeceklerini zannetmiyorum. Yani e, kendi özgür iradeleriyle oy kullanırlar. Bizim de kendimizin seçileceğini düşünüyoruz. Zaten seçilmek için aday olduk. E, göreve talibiz. Hatta ben kendi adıma görev tanımlamamı bile yaptım. Ben olur da M Y K üyesi olursam basın yayın sekreterliğine talibim diyorum. Sizinlerle olan ilişkilerimizi de daha samimi yürütmek niyetindeyiz bu anlamda. E, yani e, ve eğitim işi e, sadece Türkiye'nin bir marka sendikası değil, bütün dünyanın tanıyabileceği emek örgütü, saygı duyabileceği bir emek örgütü, marka sendikası yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ve bugüne kadar görev alan, talip olan, sendikamızı kuran tüm e, emekçi kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. E, şükranlarımızı arz ediyoruz efendim.
Peki Sayın İnan, e, şimdi e, daha yeni Değirmencioğlu'nun e, ağzından kendisini dinledik. Bir de e, sizden dinleyelim genel başkan adayınızı.
Evet.
Biraz da siz anlatın bize.
Sayın e, Ömer Lütfi Değirmenci oğlu bizim e, büyüğümüz olarak e, akademik titrine saygı duyduğumuz, bilimsel e, liyakatına saygı duyduğumuz bir büyüğümüz. Onun için onun etrafında bir hale oluşturduk ve e, biz e, hepimizin sendikası e, grubunu kurduk. Bu hepimizin sendikasının şöyle bir esprisi var. Çünkü geçmiş dönemlerde e, sendikada e, çatışmalar oldu. İki dönem e, M Y K seçildi. Tek listeden seçildi iki dönem M Y K. Ama e, üç yıllığına seçilen M Y K kendisini iki yılla e, çalıştırabildi. Üçüncü yıla taşıyamadı.
Aslında bu olağanüstü kurultaya gitmesindeki amaç da bunlardan bir tanesi herhalde.
Tabii ki. Yani en gerçekçi amaç bu zaten. Yani M Y K'nın uyumlu çalışmamasından kaynaklanıyor. E, kendisini e, uyumlu çalışabilseydi zaten üçüncü yılın tamamlayacaktı. Uyumlu çalışamadığı için mecburen olağanüstü e, delegelerin imzasıyla da ve Merkez Yönetim Kurulu kararıyla olağanüstü genel kurula gitmiş olduk. E, hayırlı olur inşallah. Yani e, bu demokratik kültürünü biz benimsedik, özümsedik. E, bu anlamda e, çatışmalar yaşanmıyor. Görüyorsunuz siz de o atmosferi. E, herkes birbirine saygı, saygı çerçevesinde, evet, tam e, demokratik bir şölen e, atmosferi var.
Güzel bir yarışma ortamı var.
E, biz biz seçilsek e, ya da başkaları da seçilse biz e, M Y K'mızın demokratik merkeziyetçilik esasına göre çalışan bir örgütüz. E, Merkez Yürütme Kurulumuz görevine kim gelirse biz onlara e, o çerçevede e, saygımızı sunacağız ve hiçbir şey olmamış gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Biz seçilirsek zaten büyük bir sorumluluğun altına girmiş olacağız. O sorumluluğun gereğini de e, en, en layıkıyla e, yapmak e, gayret ve çabası içinde olacağız.
Evet, Sayın İnan, son olarak şunu e, sormak istiyorum. Seçim e, oylama işlemi başladı.
Evet.
Akşam saatlerine kadar devam edecek. Tahmini e, e, sa- akşam kaç saatlerinde biter bu ve duyurulur?
Şu anda sanırım e, bir, bir buçuk saat içinde seçim oy verme işlemi biter.
Evet.
Sonra sayım başlar. Sanırım altı yedi gibi e, biz bu işi e, sonuçlandırırız gibi geliyor bana. E, ve ondan sonra da eğitim iş, e, dediğimiz gibi ülkemiz çok e, zor koşullardan geçiyor. Yani e, bizim böyle kişisel e, kaygılar gütmekten öte ülkemizle ilgili kaygılarımız olması lazım. Az önce Ömer Hocam söyledi, işte bir Lozan meselesi var, bir tarafta Suriye'de savaş içindeyiz, bir tarafta ciddi bir terörle mücadele durumları var. Yani bu noktada bizim kendi derdimize düşmemiz biraz haksızlık da aslında, yani öyle düşünüyorum, yani kendi örgüt olarak. Aslında çok daha e, kamuoyu oluşturacak etkinlikler planlamamız lazım. Geçmişte Biz bunu e, eksikliğini hissettiğimiz bir devrimci eğitim şurasını yapamamıştık uzun yıllar. Biz bu e, göreve gelmemiz halinde ilk yapacağımız işlerden bir tanesi kısa sürede olsa bu devrimci eğitim şurasını yapmamız lazım. Çünkü eğitimin yönü karanlığa doğru evrilmiş durumda. Biz o e, karanlığa doğru evrilmiş olan yönü tekrar aydınlığa çevirmek durumundayız. Atatürk'ün bize gösterdiği çağdaş uygar medeniyet seviyesine ulaştırmak için Cumhuriyet'in öğretmenleri olarak e, büyük bir sorumlulukla davranmak durumundayız. E, çünkü Atatürk e, Türkiye Cumhuriyeti'ni gençliğe emanet etti. E, gençliği de e, yön verecek olan, onları karakterize edecek olan öğretmenlere emanet etti. Yani bu noktada e, biz e, büyük bir sorumluluk taşıyoruz. E, bu sorumluluğumuzun gereğini yapmaya adayız.
Evet, çok teşekkür ederim e, Sayın İnan. E, hoş tekrardan e, seçimleri sonuçlarına göre e, yayınımıza devam edeceğiz. Buradan
E, yani e, inşallah görev tevdi ederler, seçiliriz.
evet.
E, ondan sonra e, seçilmiş bir M Y K üyesi olarak da görüşmeye devam ederiz. Olmazsa da görüşürüz yine, sıkıntı yok.
Evet, çok teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, olağanüstü kurultaydan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sonuç ne olursa olsun eğitim için, eğitim iş için hayırlısı olsun diyelim. Sözü tekrardan İstanbul'a bırakalım.
Evet sayın seyirciler, bültenimiz sona erdi. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. İyi günler.